Merhaba, iyi günler. 13 Şubat 2023. Jean Paul Sartre, Edebiyat Nedir? Kapak Ferit Erkman, 6 lira. Jean Paul Sartre'ın memleketimizde yıllardır basılması özlenen, zaman zaman sanat dergilerinde içinden parçalar yayımlanan bu ünlü kitabını Bertan Onaran'ın aslına tıpatıp uygun, dikkatli çevirisiyle sunarken edebiyat, sanat kuramlarıyla ilgili çok önemli daha başka kitaplar da yayınlayacağımızı okurlarımıza duyururuz. Birinci baskı Şubat 1967. Dolores'e. Eğer bir şeye bağlanmak istiyorsanız diye yazıyor genç bir budala, neden gidip Komünist Partisi'ne yazılmıyorsunuz? Pek çok kez bağlanmış ve ondan da çok bağlantılarından caymış. Ama bu unutmuş büyük bir yazar da bana şöyle diyor. En kötü sanatçılar en fazla bağlanmış olanlardır. Örneğin Sovyet ressamlarına bakın. Yaşlı bir eleştirmen hafiften sızıldanıyor. Siz edebiyatı öldürmek istiyorsunuz. Güzel yazına duyduğunuz hoşgörü derginizi hayasızca kaplıyor. Dar kafalının biri beni dik kafalı buluyor. Ki bu onca küfürlerin en kötüsü tabii. Bir savaştan ötekine ayağını sürüyüp gelmiş, adı yaşlı kimselerin belleğinde zaman zaman cansız anılar uyandıran bir yazar beni ölümsüzlüğü hafife almakla suçluyor. Kendisi Tanrı'ya şükür en büyük umutlarını ona bağlamış bir takım dürüst kişiler tanımaktadır. Amerikalı bir gazeteci taslağına bakılırsa benim hatam Bergson ve Freud'dan Hiçbir şey okumamış olmak. Ömrü boyunca bir şeye bağlanmamış olan Flaubert ise bir pişmanlık acısı gibi içimi kemirmektedir. Bazı hınzır kişiler göz kırpıyor. Ya şiir, resim, müzik. Onları da bağlamak istiyor musunuz? Ve kavgacı yaratılışlı kişiler soruyor. Neymiş? Bağımlı edebiyat mı? Yok. Eğer sözüm ona halkçılığın daha saldırgan bir biçimde geri gelişi değilse, şu eski toplumcu gerçekçilik bu canım. Ne budalaca sözler. Çünkü çabuk ve kötü okuyorlar ve anlamadan yargıya varıyorlar. Öyleyse ta başından başlayalım. Bu iş hiç kimseye, ne size ne de bana zevk vermez. Kolay gelsin, iyi günler, hoşça kalın.